Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün videoda Brawl Stars'da yeni gelecek olan savaşçı Kaze'yi deniyoruz.
Please, let us end this gently.
Videoyu geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, Minecraft Skyblock serisi çok izlendi. Yani henüz bir videosu var. Ama yine de çok izlendi. Bu yüzden onun ikincisini yapacağım.
So much chaos, so little calm.
Şimdi yeni karakterimizi oynamaya başlayalım. 336 aboneye ulaştık. Teşekkür ederim.
Please, let us end this gently.
Evet. Adıyla Ultra Efsanevi. Çok iyiymiş. Umarım oyuna bundan sonra da daha çok Ultra Efsanevi gelir. Çünkü gerçekten çok sevdim.
May the wind guide my path.
Böyle burada bunu öldürebiliriz.
May the wind soothe your soul.
Evet. Arkadaşlar tamam.
I didn't expect such drama.
Evet, böylece daha hızlı öldüreceğiz.
May the wind soothe your soul.
Evet, onu yok ettik. Şimdi botlar. Botların da canı çok az olduğu için. Evet. Bir de şu botu öldürelim.
I did not permit that. A gentle movement like the wind.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Skyblock'un devamı da gelecek.
May the wind guide my path.
Aslında direkt Skyblock çekebilirim ama uzun zamandır hep Minecraft çektiğim için bir Brawl Stars çekeyim dedim. Bir sonraki videoda görüşürüz.